En-Nesyri eleştirileri hak ediyor mu? Şampiyonluğun kaybedilmesinin ardından oynanan maçlarda En-Nesyri gol attıkça Fenerbahçe taraftarının ıslıklaması da bir o kadar arttı. Sezon genelinde Fenerbahçe formasıyla çıktı elli iki maçın otuz beşinde ilk on bir başlayan faslı golcü bu maçlarda otuz gol ve beş asistlik skor katkısıyla oynadı. Birçok taraftar tarafından yoğun eleştirilere maruz kalan on dokuz numara bence o kadar da eleştiriyi hak etmiyor. Şöyle açıklayacak olursam Fenerbahçe'ye gelirken nasıl bir oyun stiline sahip olduğunu herkes biliyordu. Ayaklarına çok fazla hakim olamayan Yusuf söz konusu kafa topu olunca dünya genelinde rakip tanımıyordu. Hatta Kostic sırf En-Nesyri'ye orta açsın diye alınmış bile olabilir. Bence buradaki asıl sorun En-Nesyri de değil, En-Nesyri'yi as forvet olarak oynatan yönetimde. Mesela otuz dokuz yaşındaki Dzeko çok üst düzey bir futbolcu ve karakter olmasına rağmen bence bu sezon üçüncü forvet olarak bekletilmeliydi. Çünkü yaşından dolayı çok ağır bir oyuncu olarak kalıyordu. Yoksa klasına kimse söz edemez. Ama rakibin Osimhen çekmiş ve sen hala En-Nesyri'yi as forvet olarak oynatıyorsan bu En-Nesyri'nin değil yönetimin suçudur. Çünkü En-Nesyri tek başına bir maçı sırtlayabilecek bir oyun tarzıyla oynamıyor. İkinci yarıda maç sıkışır, doldur boşalta başlanırsa En-Nesyri oyuna girip bir tane kafa golü atar ve maçı çözer. Ama top süremez, top da atamaz. Kariyerinin en verimli sezonunu geçiren Faslı Yıldız bence elinden geleni, daha doğrusu kafasından geleni yaptı diyebiliriz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?